Benim adım Özlem. Sims dördü çok severim. Her gün yeni ev kurar, hayalleri süslerim.
Evet, herkese merhaba. Bugün böyle e, kameralı bir video çekeyim istedim. Nasılsınız bu arada? Umarım iyisinizdir. Evet, biz V M C'le devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ben şimdi şöyle bir gözlüğümü takayım yoksa göremem. <laughs> Evet, e, Tiffany bitkilerine bakıyor şu anda. Evet, bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm aşık olacağız. <laughs> Bu bölümdeki kararım bu. Biliyorsunuz geçen bölüm onu birisiyle tanıştırdım. Bakalım bu bölüm umarım aşk yaşayacağız. Evet. Bitkileriyle ilgili not alıyor şu anda. Bakalım evde neler yapabiliriz. Şimdi şöyle bir eve geçiş yapalım. Evimiz oldukça bir dağınık. Bayağı bir dağınık evimiz. Hala tabaklar burada duruyor ama bunun bu kadar pasaklı olmasını artık istemiyorum. O nedenle tabakları toplattıracağım ona. Gelsin bakalım şuraları şöyle bir güzel temizlesin. Evet, biraz ortalığı toplayalım bence. Sonra şunları kaldırsın. Şuradakileri de kurutucuya ekleyelim. Ah, temizle ve çamaşırları kurut bakalım. Şimdi oldukça erken bir saat. Ben diyorum ki şu yeni tanıştığımız vatandaşı bizim eve davet edelim. Ne dersiniz? Neredeydi o? Heh, şurada Clay. Gel bakalım Clay. Seni mevcut mekana bir davet edelim. Ve Clay geldi. Gel Clay, içeri gir. Nasıl yani içeri gir diyemiyoruz. Gel bakalım şöyle arkadaşça. Bir hoş geldin diyelim, gününü soralım ona.
Birazcık onu tanıyalım. Ya burada mı konuşacaksınız? Ağaçların arasında gözünüzü seveyim ya. Şuraya gelin birlikte, şurada bir otur ve burada konuş. Ha? Ben de sizi şöyle karşıdan yakından yakından bir göreyim.
Shimba.
Göremiyorum. <laughs>
Vadish.
Ya bu ya telefonla ilgili ya bilmiyorum bir şeyle ilgili bir bug oluştu ya.
Ah. Barpasa Kampo.
Ya bakalım şöyle bir sohbet muhabbet bir şeyler bir şeyler biraz birbirimizi tanımamız gerekiyor.
Bar. Rinka. Arveni Shopshin.
Uh-huh.
Zuba.
Şöyle bir dedikodu yapalım.
Kuslek. Jeffinow Nuloy.
Oh.
Shalizum Flint.
Eh, Narble for boy. Zabris Fosha. Moishi, Fiba Flabe.
Evet, bugün onunla böyle bir, bir yerlere gitmeyi planlıyorum aslında.
Bala Chaba.
Ah, Bula Shaka Teebs.
Hana Klets.
Şöyle farklı değişik bir yerlere.
Oh, <laughs> Athena.
Ah.
Shives.
Flörtü bir şaka yapalım bakalım.
Ooks. Zombo Skiba. Zubatube. Lavazubi.
<laughs> Oh, Famush.
Evet, zannedersem bizim ona olan ilgimizi güzel cevap verecek.
Risa. Benoi. Kushdaik. Zobe. The Norpazoe.
Hava güneşliymiş.
And Buxar.
Güneşli bir havadan bahsedelim.
Shroop Clay. Larkum.
Uh-huh. <laughs>
Oh.
Sakalını destekleyelim.
Ziffle.
<laughs> İlk defa sakallı bir tip yaptım bu arada oyunda.
Nabagazi.
Fumu.
Ee, hiç sakallı bir bireyim olmamıştı.
Ha ha.
Grebo Fabane.
Yeah, Zupta.
Huh?
Evet, sonrasında da şey yapalım ya. Onu böyle bir e, dışarı çıkartalım hadi.
Oh. Wahalake. Huh.
Beraber bir yerlere gidelim şimdi. Evet, bara geldik. İçecek sipariş mi etsek? Önce bir yemek sipariş edelim bence.
Well.
Ee, ne söyleyelim? Karili sosis söyleyelim hadi.
Oh. Hey.
Ama lütfen bir yerlere gitmeyin oldu mu? Yani birlikte oturun. Gıcık oluyorum çünkü şu böyle sürekli kalkmalarından etmelerinden. Bak şimdi. O nereye gidiyor, bu nereye gidiyor ya?
Yeah.
Evet, sürekli böyle bir, bir konular hakkında e, sürekli konuşturmak gerekiyor bunları ki birbirlerinden ayrılmasınlar ya. Ya böyle bir saçmalık olamaz yani.
Say boy boy. Yatsa?
Aa, kış günü. Hayır, sakın girme, üşürsün. Nereye girmeye gidiyor bu? Mayosunu giydi. Yani var ya, birlikte oturtana kadar anam ağladı burada ya. Ya hiçbir şekilde birlikte oturmadılar. Çıldırttılar beni.
Mochi. Lanuba Lanush.
Of. Tamam, fiziksel yakınlığı tabii ki sevsin yani. Birbirlerinin numaralarını da alıp versinler.
Oh.
Aa, gece kalmaya davet et diyor. Edelim mi?
Uh.
Edelim ya. Ne olacak ilk geceden?
Boy, Cardo?
<laughs>
Ah, Yoyim.
Ah.
Uhu. Kabul etti galiba.
Boy.
Flörtü bir biçimde kızdıralım bakalım onu.
Oh, Ganaya Wapano.
Bilmiyorum ama iyi gidiyor. İyi kokuyorsun desin.
Lamina Dalpa Watini.
Pinocho.
E, bu modu size tanıtmıştım biliyorsunuz.
Jose.
E, o modu siz de kullanabilirsiniz yani. Türkçeleştirdim de.
Yeah.
E, videoya yapıştırırım ben sona. İzlemeyenler varsa eğer izlesin ve yamayı yüklesin.
Wait.
Oh.
<laughs> Çok güzel.
Mm-hmm.
Seni gerçekten hissediyorum desin. <gasps> İlk öpücük çıktı.
Cardool.
İlk öpücük çıktı.
Risala Kumba.
Hadi bakalım öpüşün.
Bardu Simsa Blush.
Ee, ben de seni hissediyor olabilirim. Bakalım işler nereye gidiyor demiş.
Oh.
İlk öpücüğümüzü de aldık.
Yaru. Carzini Saquinario. Zimona Zero. Skimpao.
Evet, bu gece bekarım diyor.
Sefe. Joki Swab.
Zaten o hep bekardı.
Sipa Zilne.
Çok cilveliydi, çok yalnız kaldı. Böyle yalnız kaldığı zamanlarda çok fazla böyle cilveli hissediyordu kendini.
Vista. Nasser.
Ee, zaten o da diyor ki biri ilgi istiyor ama ben bunu vermeye hazır mıyım? Emin değilim dedi. Aa, neden öyle? Eve gidelim bakalım. Bu gece kalmayı teklif etmiştik. Bakalım bizimle birlikte gelecek mi eve? Aa, gelmedi. <laughs> Eve gene yalnız döndük ne yazık ki. Neyse, ne yapalım?
Noi.
Tuvaletimiz varmış. Tuvalete girelim. Sonra da gidelim uyuyalım. Ne de olsa orada yemek yemiştik. Şimdi bizim beş beceride beşinci seviyeye ulaşmamız gerekiyormuş. İki kariyer branşını da üçüncü seviyeye getireceğiz. Aa, biz faturalarımızı ödemedik. Şimdi bir tane e, zaten meslekte e, üçüncü seviye olduk. O nedenle şöyle bir şey yapacağım ben. Hmm. Onu işten çıkartacağım. Farklı bir mesleğe geçelim. Ben diyorum ki notropat olalım. Ne de olsa notropat masası almıştık biz buraya. Evet. Bu işte Sims müşterileri ev partilerinde görülebilecek ve standart ev seçeneklerinden işe gidebilecek diyor. Bir notropat diğer Sims'in en iyi şekilde hissetmelerine yardımcı olmak için iksir yapımından yem hazırlamaya kadar derin bilgi kaynaklarından faydalanır. Bakalım insanları iyileştireceğiz. Hadi bakalım. Tamamdır. Şimdi ne yapmamız gerekiyormuş? Ee, doğal yaşam becerimizi üçüncü seviyeye getirmemiz lazım. Üçüncü seviyeye eczacılık becerisi yapmamız gerekiyor. üç simden revitalize ihtiyaçlarını kullanın diyor üç simde. Ne ki o? Ha. Simi seçip dost kategorisinden. Tamam. Hadi ye yemeğini sen. Sonra da temizle bunları. Seni sonunda pasaklılıktan e, temiz bir sime dönüştüreceğim gibi geliyor bana. Challenge oynamak hem çok keyifli oluyor, e, hem de biraz böyle şey oluyor. Hmm. Her şeyi çabuk çabuk yapmak istiyorsun. Böyle hızlı hızlı ilerlemek istiyorsun. Hani bir meslekse mesleği çabucacık onuncu seviyeye getirmek istiyorsun. İşte evlenmek gerekiyorsa bir an önce evlenelim istiyorsun. Çocuklar bir an önce büyüsün istiyorsun filan, böyle hızlı hızlı yapmaya çalışıyorsun her şeyi. O nedenle e, challenge'ın e, böyle tarafları var. E, bazen bakıyorum e, çok hızlı oynuyorum, çabuk geçiyorum. Hani diyorum ki niye bu kadar böyle keyfini çıkartamadım. Sonra da diyorum ki ama daha çok işim var, önümde bir sürü nesil var, bunların hepsini çabucak yapmam gerekiyor. Şu notropatla birazcık daha uğraşacağım ben. Aa, bir şeyler bulduk. Papatyamız ve limonumuz olduğu için. Gel bakalım yapalım hadi şu ilaçları. İlaçlarımız hazır dursun. O zaman ne yapacağız? Biz bitkilerimizi ee, hep hasat edeceğiz, satmayacağız. Hepsini hasat et diyelim.
Mezarcılığı iki yaptık bile. <gasps> Clay arıyor. <gasps> Evet, tabii ki isterim, buluşma teklif etti. Vallahi eğer ihtiyaçlarımız kötü durumdaysa birazcık e, hileyle yükselteceğim ben. Çünkü bu buluşmanın güzel geçmesini istiyorum. Bizi nereye getirdin? Evet ve gördüğünüz gibi biz hemen bir tuvalete girelim.
Yes.
İlk önce. Jamie ne istiyorsun kuzum? Hmm, anladım, tamam.
Braza? Huh?
<laughs> Ona şöyle bir iltifat edelim.
<laughs> Yeah.
Aa! Seksi dans teklif etmiş meğersem. <laughs>
Curva.
Oh, Polino. Oh, Barrett. Uchi Ichi. Rabo. Panish Galuma.
Evet, Sim'in ihtiyaçlarını canlandıralım diyelim.
Nardivore.
Ee,
Uh-huh.
Griffin New Play.
bir de o istediği şey acaba neydi?
Poshmaju.
Bu muydu? Bir bakacağım ona.
Yilan.
Aa evet, buymuş.
Quinario. Zimus.
Aa, bunların hepsini burada yapabilirim o zaman. Bir dakika.
Pima. Lashu.
Ee,
Uh-huh.
Organon.
şöyle bir merhaba diyelim ona. Şu üç kişiyi burada hemen halledelim diyorum ben. Sonra da bu ne yapıyor ya? Ellerini tuttu bizim adamın.
Dag dag.
Nerede o? Hmm.
Sabine. Saquinario. Sabar.
Heh.
Ah, Amsum.
Gel bakalım, onu da yap. Evet, bu süper oldu. Şimdi şununla da yap.
Nice Guma. Wabarani.
Goshishin.
Aa, kim öldü anlamadım, bir dakika. Bir dakika, ilk önce bir şunu yapayım.
What to say?
Aa, bunda çıkmadı. Ay, bir şey oldu.
Come say bo.
Dede ya da anneanneyi kaybettik biz. Neyse, ne yapalım. Gel şurada Clay ile şurada birazcık oyun oyna. Azıcık acını unut bakalım. <laughs> Yıkıldı.
Oh.
Nashi.
Beni mi aydınlattın ne? Arada da sohbet edin hadi. Şöyle romantik bir şeyler de yapalım. <gasps> Ay yazık ya. Flört etmeyi dene falan demek zorunda kalıyoruz. Çünkü oldukça bir üzgün. Bu arada bakalım şuradan.
Bea?
<gasps> Bir dakika, ne dedi? Aa, neden?
Nashi. Zelmi.
Sanırım bu bir elvedaydı. Bir daha beni arama, hem de hiç dedi. Hayda.
May Hoopa two.
Neden böyle oldu? Bir dakika, bırak oynamayı. Ben şunun şu açlık seviyesini de bakayım, şöyle birazcık yeşile döndüreceğim. Aa, bütün... Aa ya, üf. Neden böyle bir şey oldu ama? Yani kız iyi değil ki, psikolojisi iyi değil yani kızın. Ay bu hiç hoş olmadı. Bir dakika, bırak şu kadınla sohbet etmeyi.
Ah, Pantini.
Ben bunu düzeltirim. Ben bunu düzelteceğim.
Cool.
Julania.
Ay bu hiç hoşuma gitmedi yani.
Betessa Bumi.
Ay gerçekten hiç hoşuma gitmedi.
Zibar. Yorid Jasapa Paniru. Campbell Baruda Zibawit.
Ben o romantik tatmin olayını yeniden açacağım. Kararlıyım bu konuda.
Ogamoiva. Tag tag.
Evet lütfen yani. Siz öpüşmüştünüz.
Dag dag.
Sarıl.
Uh-huh.
<gasps> Sır paylaş. Ay kötüye gidiyor. Kırmızı falan olmaya başladı burası ufaktan.
Barza.
Ya lütfen. Aa süper. Tamam hadi güzel gidecek. Şöyle ilgi alanlarını tartışın. Biraz böyle dostluktan gidelim diye düşünüyorum ben. Öp bakayım. Eğer var ya izin vermezse çok kötü olacak. <gasps> İşte o güzel oldu. Bu çok güzel oldu. İltifat edelim.
Blue Bagoo.
<laughs> Sevdim. Öp öp bir daha. Bir daha öpüşün. O pembe barın geri gelmesini istiyorum. Harikasınız.
Cool.
Güzel oldu bu.
Yeah. Ooh,
Ellerini tut.
Samba.
Sempatik kucaklama yap.
Yelsi. Toki Boo.
Biraz şöyle.
Reno.
Aquanaria.
Seffy.
Cool.
Lingwan Shusha. <laughs> Wayne.
Tamam ya, oh be.
Boyim.
Geri geldi bizim pembe bar.
Dad.
Ay bir an gerçekten hani videoyu böyle komple kapatacaktım yani. Eğer öyle devam etseydi. Dur bakalım. Ee, sevgili olmak isteyebiliyor muyuz?
Room.
Nerede o? Nerede nerede?
Bishabe. Nabo. Elza Nipsadu.
Çiçek verelim ona. Neyimiz var? Adaçayımız var. Başka bir şey veremiyoruz ne yazık ki. Şimdi terfi için doğal yaşam becerisi elde etmemiz gerekiyormuş. Doğal yaşam için acaba hani şöyle hmm, yemleme yaparsak. Evet galiba aynen. Ne var Annabelle? Evet, yemleme yaparsak doğal yaşamımız ilerleyecek. O nedenle öyle bir miktar bir miktar babamız geldi bu arada. Onu içeri davet edelim.
Bon and Grabby.
Okay.
Oh, yes.
Burada bizim kız şey mi, kilo mu aldı?
Tonkin?
Weezer Chima.
Vallahi kilo aldı.
Umfra Nibahana.
İncecikti halbuki.
Waxwin Kissinoi Karzi.
Madem iki gün tatiliz, değişik bir şeyler yapalım ya. Ne yapalım?
Wef Wemp. Benu Siblurf. Koba.
Dur bakalım, Clay'i eve davet edelim. Beraber vakit geçirelim evde. Nerede Clay? Gel Cenikom. Aa, hadi bir dakika. Geceleme planlayalım onunla. Aynen. Evet Clay. Çok tatlı, şimdi çantasını alıp gelecek. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim ya. Çıldırıyorum bunlara.
Ah, defeat the
<laughs> Hoş geldin. Neredeydi o? Evet, hoş geldin Clay.
Bak ne biçim hoş geldin o.
Oh.
Bu arada gene elinde böyle bir şey tutuyor gibi bir hali var bunun ya. Bir dakika şöyle bir simi sıfırlayayım. Heh. Evet, sempatik kucaklama yapalım ona. Bu akşam işleri ilerleteceğiz arkadaşlar.
Laksa.
Pogamoiva.
Planım bu.
Finesse. Simonis Hero.
Şöyle bol bol öpüşmeli, aşko kuşko anları yaşayalım istiyorum.
Gibbs. Panish Galumba. Nardibor.
Şöyle fiziksel yakınlık.
Dodava.
Oh. Nerfta.
Aa, ihtiyaçlarını canlandırın. Aa, o zaman üçleyecek miyiz?
Posh.
Üçledik, vallahi görevi yaptık. Aynı kişiyi ikinci kere yapabiliyormuşuz.
Boy. Cleva.
Gel bakalım, romantik
Yersha.
Uh, Paranoid.
tatmin durumunu öğrenelim onun.
Uh-huh.
Queba.
Hayatımda hiç bu kadar mutlu
Parsaka.
Ba.
olmadım diyelim.
Oh, George.
What?
Harry.
Nibs.
That's a new.
Ha.
Suna.
Narsh.
Hmm. Bak evi topluyor ya. Ne yapsın adamcağız? Baktı ki bu pasaklı.
Ah, Sota.
<laughs>
Sibibum Florib. With Brainum.
Bakalım şeyde bebek yapmayı dene diyor ya.
Libakusha.
Face.
Wasala Doi.
Una Germ.
Yok yok, daha bebek mebek yok.
Jitbay. Wimp.
Sakın.
Saquinario.
Oh.
Be Shui Bao.
Hadi gidin uhu yapın bakalım. <laughs> İlk uhu.
Zamba.
Uhuhu. Zaten uhu ilgilerini de öğrenmiş. Patlat mumları, romantik yap. <laughs>
Close Delbe.
Hadi bakalım, inşallah bebek mebek gelmez ilk, ilk uhudan. Hemen. <gasps> Babası gitmemiş daha. Ya bence onu eve yollayalım biz.
Zakuma.
Yani olacak şey mi? Hadi babana söyle eve gitsin. Evet, o bir kişilik yemek yapmış. O yüzden de şimdi ona doğru düzgün... <gasps> Amanın doğru düzgün bir yemek yaptırayım dedim ya. Söndür şunu. Allah'ım bir de tuvaleti geldi. Ya üf.
Oh,
Ay zaten doğru düzgün. Ne yapıyorsunuz? Aa. <laughs> Yangını söndürüp sonra da seksi dans yapıyorlar ya. Ben şimdi o ocağı nasıl değiştireceğim?
Yani bu hiç iyi olmadı. Bu kız da altına yaptı orada. Of. Gel duş al hadi gel. Yani güya romantik bir gece yapacağız ha. Biri itfaiye merkezine, şaka bir yana dikkatli olun, kendinize iyi bakın diyor. Yalnız şey, itfaiyeciler seksi dans yapıyor. Nasıl ama? <laughs> Tamam artık mahcup hissetme. Öf, kapatacağım şu mahcupluk kısmını. Gel şuraya tuvaletini de yap.
Flash Bexel Wing.
Aa, gebelik testi çıktı.
Yifka Bumzoi. Alana Titfa.
Yaptırayım mı?
Pan. Yab.
Gel bakayım bir.
Asku.
Dur bırak şununla konuşmayı. Yemek de hemen merak ettim. Gel bakayım. Niye çıktı ki o gebelik testi? Biz sadece... <gasps> Ay adam bizimle çıktığına çıkacağına pişman oldu. Yemin ediyorum.
Rosa. Bazarek.
Sweet boo.
Ah, Shepler.
Hoşuna gitti mi bari?
Dabi.
<laughs>
Jobao. Aba.
Neyse galiba hoşuna gitti. Hay Allah'ım ya. Ay hamile de kaldık. İyi mi? Ben hamile bırakmayacaktım aslında onu, biliyor musunuz? Sıkıldım şimdi bu durumdan. Yani bizim paramız da yok. Yani bebek bakacak paramız yok şu anda. Bizim ocak alacak paramız bile yok. <laughs> Hadi gelin bir fotoğraf çekinelim bari. Beraber. Bir arada şunları satalım. Clay ile birlikte. Tamam. Tamam, taşınsın vallahi evimize. Zaten hamile kaldık. Ne kadar parası var? Oo, iyi parası varmış ha. Ya ben şöyle bir şey yapacağım. Bunun yirmi binini alacağım. Getirsin bize yirmi binini de. Bari şu ocağımızı değiştirelim. Tamam. Sen de gel. İyi hadi bakalım, süper oldu.
Ooh, Yamala.
Aa ne oldu? Ana, aa seksen yedi bin oldu. Evini de sattı geldi bu. yirmi bin yazmıştım abi ki oraya.
Niola.
Hadi şunu değiştirelim.
Dimisama.
Gel bakalım şurayı da bir yeri sil. Şunu da at. Tamam artık ikisiyle birlikte ilgileniyoruz. Bu arada Clay'in işi var mı? Clay çalışmıyor. Clay'i işe sokalım bence.
Hatta ben diyorum ki evde notropat masası varken hazır ikisi birden notropat olsunlar. İyi olur böyle. Gene elimizde kitap varmış gibi geziyoruz ortalıkta. Evet. Ben bu bölümü burada bitiriyorum. Ee, sonraki bölümde onun hamileliğini birazcık ilerletirim ben. Ee, çok böyle sonlarına kadar gelmem de e, ufaktan böyle bir ilerleriz. Ee, zaten sonraki bölüm evleniriz diye düşünüyorum. İlk evliliğimizi yaparız. Fakat biliyorsunuz bu bir başarısız bir evlilik olacak. Ee, sonrasında da zaten yolumuza bakarız artık. Elbet gene yeni birileri çıkacak karşımıza. Ee, yeni yeni bir takım böyle işte hayatlar kurmaya, bebeğimizi büyütmeye, belki daha başka çocuklarımız olur bilmiyorum. Onları büyütmeye ya da yapmaya devam ederiz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.